Ömer, dinle beni, iyi dinle. Ben sana şimdiden söyleyeyim de öncekiler gibi olmasın. Yarınki görüşmeye öyle elini kolunu sallaya sallaya gitmek yok bu defa. Özen göstereceksin. Tıraşını olacaksın, saçını sakalını neyse düzelteceksin. Gömleğini, pantolonunu, ceketini ütüleyeceksin. Çiçeğini alacaksın. Yarınki görüşmeye adam gibi hazır olmanı istiyorum Allah'ın izniyle. Anladın mı? Tamam mı oğlum? Ömer.
Tamam baba.
Hocam Allah kabul etsin.
Amin. Selametle.
Allah'ım, sen kuluna şah damarından daha yakın olansın. Kişiyle kalbi arasına girensin. Bizi bizden daha iyi bilensin. Kalbimdekine sen şahitsin Allah'ım. Sen bana yol göster. Aileme karşı gelmek istemiyorum. İstemediğim bir aile kurmak da istemiyorum. Çaresiz kaldım. Bana gönlümdekine uygun bir çıkış yolu lütfet.
Ömer.
Hadi oğlum.